on elli olduğu saatler sevgili dinleyicilerimiz, Adıyaman Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından Türkiye'de ilk defa pandemi sürecinin personel üzerindeki etkisini araştırmak için Covid on dokuz etki araştırması gerçekleştirildi ve çeşitli başlıklarda istatistikler çıkarıldı. Adıyaman Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Kadın Hizmet Birim Başkanı Enes Osman ABA bizlerle. Sayın ABA, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Başta tüm çocukların ve kadınların gülünce rengarenk yağmurlar yağdığı bir dünya ümidiyle iyi hafta sonları ve iyi yayınlar diliyorum efendim.
İnşallah tek dileğimiz bu pandeminin sona ermesi, virüsün kökünün kuruması, elbette ki dünya üzerinden silinmesi. Şu anda tek temennimiz bu. İnsanların tekrar eski rahat günlerine, sağlıklarına kavuşması. Bu anlamda Sayın ABA, biz de size teşekkür ediyoruz yaptığınız bu araştırma için. Gerçekten bir önlem yorgunluğu var. Psikolojik olarak insanlar çok etkilendiler, çok yoruldular, yaşamak çok zorlaştı. E, korona sürecinde görev yapan üç yüz seksen altı kurum personeliyle siz görüşme yaptınız ve çeşitli başlıklarda istatistikler çıkartıldı. Neden ihtiyaç duyuldu böyle bir araştırmaya? Amaç neydi? Önce onu öğrenelim sizden.
Efendim önce izninizle şunu belirtmek isteyeyim. Adıyaman Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak pandemi sürecinde ilimizdeki çalışmaların herhangi bir akamete uğramaması adına personellerimizin hazır bulunuşluğunu bilmek ve onların çalışa, pandeminin çalışanlardaki sorunlarını ortaya koymak istedik. Örneğin şok, duygusal katılaşma, konfüzyon, güvensizlik, aşırı üzgünlük, kaygı ve anksiyete gibi veya öz bakım ihtiyacını karşılayamama gibi aslında sadece e, halkta değil çalışan ve hizmet eden sosyal vefa destek hatlarının omurgasını oluşturan biz Adıyaman Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü personelinin de önlemini bir şekilde ön almasını gerçekleştirmek zorundaydık efendim. Bu çalışmaya onun için ihtiyaç duyduk. Biliyorsunuz Covid on dokuz pandemisi bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde Çin'in Hubei bölgesinin başkenti olan Wuhan'da ortaya çıkmıştı. Süreci siz de takip edersiniz, biliyorsunuz.
Tabii, tabii ki.
Bakanlığımız, bakanlığımız bulaş yoluyla temasa karşı önlemleri almış. Sosyal izolasyon, sosyal izolasyon katları, sosyal izolasyon binaları oluşturmuş ve temas takip rehberine uygun olarak hareket etmiştir. Biz de ilimizde bunları uygulamıştık ama şunu yapmak istedik farklı olarak. Dedik ki bizim personelimiz bu durumdan nasıl etkileniyor? Et, gerçi etkilenme düzeyleri veya etkileneceği konulara hazırlıklı olmalıyız. Çünkü örneğin personel üzerinde yaptığımız çalışmada bizim personelimizin yüzde on dört nokta sekizinin kronik hastalığı olduğunu tespit ettik.
Evet.
İşte tabii sonrasında biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı Genelgesi uyarınca bunlar idari izinli falan sayıldı. Yani güçlü, güçlü bir yapıyla, güçlü bir sosyal hizmet yapısıyla sürecin kaotik bir zemine oturmasını engelleme adına ön alma çalışması diyebiliriz aslında buna. Çünkü yaptığımız çalışma bir kamu kurumu olmamız hasebiyle de çok önemli olup aynı zamanda sosyal vefa destek grupları içerisindeki etkinliğimizi maksimize etmiştir Arzu.
Evet.
Evet.
Peki efendim, bu görüşmede yapılan e, sonuçlardan bahsedersek, araştırmanın detaylarından bahsedersek neler söylersiniz, kimlerle görüşüldü, araştırma sonuçlarından e, neler çıktı ortaya, nasıl değerlendirildi bu sonuçlar?
Efendim isterseniz e, tabii biraz sizi sıkacağım ama istatistiklerle e, konuya şey yapayım. E, öncelikle bakanlığımızın konuyla ilgili e, neler yaptığı ve müdürlüğümüzün bundan sonra bu araştırma sonucunda neler yaptığına bir değinelim. Şimdi bakanlığımız talimatları doğrultusunda biz esnek çalışma modeliyle e, personele entegre ettik. İşte özel kreş ve gündüz bakım evlerindeki hizmetten faydalanan aileleri boş bırakmamak adına video konferans sistemi üzerinden görüşmeler yaptık. Yine kadın <clears throat> edinme, evlat edinme ve koruyucu aile hizmet modellerinden faydalanan vatandaşlarımıza psikososyal destek üzerinde e, görüşmeler yaptık. Yine kadın konuk evinde kalan ve bulaş riskini minimize etmek adına psikososyal destek hizmetlerimizi e, daha fazla, daha önemli kıldık. Ve bu nakil işlemlerinde özellikle acil durumlar halinde durdurma oldu ve gelen e, şiddete maruz kalmış kadınlarımızı farklı yerlerde misafir ederek güvenliğimiz ve bulaş riskini minimize ettik. Efendim çocuk bakım kuruluşlarımızdaki çocuklarımızın altı saatte bir ateşinin ölçülmesi, solunum sıkıntısı, hızlı nefes alıp verme, göğüs ağrısı ve benzeri, aslında çok detayla girmek istemiyorum. Bunlarla ilgili e, personellerimiz yedi yirmi dört saat izolasyonlu bir şekilde çalışma yaptı. Çalışmamız üç yüz seksen altı tane kurum personeli üzerinde yapıldı ve biz nitel birebir görüşmeler ve nicel görüşmeler e, gözlem formları oluşturduk. Mesela şunu anlatayım. Covid on dokuz salgınının personelin çalışma hayatı üzerindeki etki dağılımını inceledik. Mesela uyku düzenini yüzde otuz altı nokta üç çok etkilediğini gördük. Ee, yine personelin sosyal ilişkiler bağlamında yüzde elli çok etkilendiğini, psikolojik olarak etkilendiğini, yine e, personelin Covid on dokuz salgını ile ilgili haberleri ve gelişmeleri nereden takip etti? E, bakıyoruz yüzde elli yedi nokta sekizlik bir oranla internet üzerinden takip etti. Biraz detaylara boğuyorum ama e, bunu söylemek zorundayım.
Evet.
<clears throat> Yine Yine efendim <clears throat> personel yüzde yetmiş üç nokta sekizinin Covid ile ilgili bilgisinin olduğu ve süreci çok sıcak bir şekilde takip ettiği, e, mesai arkadaşlarıyla Covid ile ilgili e, çok fazla diyaloğa girdi.
Tabii tabii, buyurun.
E, esnek çalışmanın personel üzerinde olumlu etkisi olduğu, bu etkinin yüzde seksen iki nokta altı olduğunu bulduk. Yine kuruluşlarda çalışan personellerimizin sosyal mesafeye uyma dağılımlarını, dağılımların aslında sevindiren bir oranda çıkması mutlu etti. yüzde yetmiş dört nokta altı gibi sosyal mesafeye uyulduğunu gördük efendim. Ee, ondan sonra personelin yine salgınla ilgili endişelerinin bulaş riskiyle ilgili çok endişeli olduğunu yüzde elli yedi nokta beş ile fark ettik. Ee, buna uygun e, kurumda dezenfektan ve benzeri maske noktasında önlemlerimizi daha da sıkılaştırdık. Yine personelin aile ve çevresiyle ilgili evdeki durumu, hani çalıştıkları için nasıl etkileniyor, bundan nasıl etkileniyorlar, en çok ailelerinde kim etkilenmiş diye bir araştırmanın bir başka konusunu oluşturdu. Burada da anne babaların özellikle çok fazla etkilendiğini yüzde otuz sekiz nokta altılık bir istatistikle ortaya koymuş oldu. Yine efendim e, salgınla ilgili bireysel önlemler noktasında e, personellerimize ve vatandaşlarımıza gereken e, kurum çalışanları üzerinde el temizliği yapma oranının çok yükseldiği, yüzde doksan iki nokta yediye çıktı. E, çok ilginç bir şey söyleyeyim. Kolonya ve dezenfektan şeyi çok fazlalaştı. E, kullanma oranı yüzde seksen üç nokta dokuzunun özellikle kolonya ve dezenfektan noktasında çok fazla bilinçlendiğini gördük. E, yine maske e, ile ilgili yüzde yetmiş altılık bir kesimin e, sosyal mesafeye uyduğu e, ve benzeri, yani bu gibi oranları e, tecessüm ettik ve somutlaştırdık. Hani biz neye hazırlıklıyız, e, ne yapabiliyoruz ve biz aslında vatandaşlarımıza sosyal refah üzerinden hizmet ederken kendi personellerimizi de göz ardı etmememiz gerektiği, bu konuyla ilgili önlemlerimizin de önemli olduğunu ortaya koymak istedik efendim. Ve bu da e, bir kurum olarak şu an yanılmıyorsam ilk defa yapılan bir şey. Bir e, kamu kurumu bunu yapıyor kendi üzerinde. E, çünkü bu genelde etki araştırmaları biliyorsunuz e, şirketler ve özel e, firmalar üzerinde yapılan bir araştırma. Ama biz ne kadar hazırlıklıyız pandemiye? Valiliğimiz koordinasyonunda başta il müdürümüz olmak üzere Fehmi Çelik Bey'in himayelerinde böyle bir olayın bilimsel sac ayağını da oluşturma gayesi taşıyacak.
Evet. Peki efendim, e, bu değerlendirmeler tabii ki önemli. Bu değerlendirme sonuçları üzerinden e, neler söyleyebiliriz e, son olarak e, Sayın Aba? E, bu konuda e, var mı bir değerlendirmeniz e, ya da hani e, bu etkileri atlatabilmek için e, pandeminin olumsuz etkilerini halk üzerinde, çalışanlar üzerindeki etkilerini atlatabilmek için e, ne yapmamız lazım? Tabii bu biraz psikolojik bir soru oldu ama hani madem böyle bir araştırma var mutlaka değerlendirmesi de yapılmıştır diye düşünüyorum.
Tabii ki efendim. Bir defa e, şunu anlamamız gerekiyor. Resmi kaynaklar üzerinden bilgi edinmemiz gerektiği, dezenformasyon ve iletişim dilindeki hani anksiyeteye sürükleyebilecek, insanların psikolojisini olumsuz yönden etkileyebilecek haber kaynaklarına tevessül edilmemesi gerektiği, yine bilinç yükseltmenin bu dönemde çok önemli olduğu, e, yapılan uygulamaların altyapısının e, doldurulması gerektiği, örneğin neden maske takmamız gerekiyor? E, ya da işte neden e, sosyal mesafe, ki ben aslında sosyal mesafe kelimesini çok da doğru bulan biri değilim. E, fiziki mesafe diyeyim. Çünkü sosyal mesafe içinde iletişimin olduğu da bir mesafe. Fiziki mesafenin neden önemli olduğu e, ve bu alınan önlemler neden önemli olduğu ve neler yapılması gerektiği ve bu koordinasyon bir koordinasyon şeklinde halkımıza iyi anlatılmalı efendim. Çünkü e, pandemi sadece olayın ekonomik parametreleri ya da e, ülkemizde bir bulaş riski, hastalık ve benzeri bir şey değil. Aynı zamanda olayın psikososyal etkilerinin de çok güçlü olduğu bir durum. E, ve biz bunu gerçekten görüyoruz. Psikososyal çağrı merkezi kurduk. O çağrı merkezinde vatandaşlarımızla, e, psikologlarımız ve ilgili departmandaki arkadaşlarımız görüşmeler yaptı. Bu görüşmelerde aldığımız dönütler inanın ki şu, çok kolay bir süreç değil ve bu süreci gerçekten çok sağlıklı yürütmemiz gerekiyor. Özellikle bilinç son günlerde görüyorsunuz. Hani sıcağın e, pandemi üzerindeki etkisi olumlu tarzındaki bir hava yaratıldı ve vaka sayılarında bir yükselme var.
Evet.
Vaka sayılarının aslında aşağıda olması gerekirken ivmenin tekrar yukarı doğru olduğunu ve entübe sayılarında yükseklik olduğunu görüyoruz. E düşünün ki dünyada bu hastalıkla ilgili şu ana kadar altı yüz bin insan e, hayatını kaybetti.
Evet.
E, Ve yani bu, yani kendi kurum açısından söylüyorum, sosyal çalışmalarımızda bize bir yol oluşturdu. Ve biz birebir de anksiyeteyle ilgili, konfüzyonla ilgili, güvensizlikle ilgili, stresli olmayla ilgili, çalışanın işiyle ilgili ve vakalardaki prolapaksiyle ilgili neler yapmamız gerektiğini efendim görmüş olduk. Bu e, mesela bir çıktısını söyleyeyim. Ön işlem masası oluşturduk. Kurum içine vatandaşlarımızın bütün ihtiyaçlarını e, ön işlem masasında sosyal mesafe, fiziksel mesafe kuralına uygun olarak gerçekleştirdik. Bu aslında bu raporda gördüğümüz bir şeydi.
Hı hı.
Ve şunu görmemiz gerekiyor. Bu ciddi bir olay. Yani bu sadece bir sağlık meselesi değil. Bu bir psikoloji meselesi, bir ekonomi meselesi ve bu e, çalışmadan çıkardığımız sonuçlardan biri de şu. Evet, bilim kurulunun önerileri çok dikkatli bir şekilde takip edilmeli ve uyulmalı.
Evet.
Artı, artı şöyle bir şey görüyoruz. Bilim kurumlarımız sadece ilgili ihtisas alanlarından e, enfeksiyon uzmanları ve benzeri uzmanların olduğu bir yer olma dışında sosyal bilim kurullarının kurulması gerektiğini gördük.
Hı hı.
Yani sosyoloğun, psikoloğun, sosyal çalışmacının, eğitimcinin içinde olduğu, e, ekonomistin ile içinde olduğu yeni normal nedir ve yeni normalle ilgili bu geçiş süreci nasıl tanımlanmalı, e, bunun bir şekilde yol haritasını görmüş olduk.
Evet. Peki son olarak son sözlerinizi alayım. Vaktimizin sonuna geldik Sayın Aba. Son olarak nedir mesajınız?
Mesajımız e, mesafe, fiziksel mesafe, maske kesinlikle takılması gerekiyor ve bilinç her şeyden önce ve karşıya saygı. Yani biz e, karşıdaki, karşıdaki insana saygı duyarak kendi güvenliğimizi de sağlamış olacağız. Ve bu çocuklarımız için, geleceğimiz için gerçekten önemli.
Evet.
Olarak süreci çok güzel götürdük. İşte dünyada örneklerini görüyorsunuz. A B D örneği, dün itibariyle yanılmıyorsam aldığım bilgide elli beş bin vakadan bahsedildi Amerika'da bir günde. Brezilya keza daha kötü. Yani çok önemsemeyip özellikle A B D başkanı süreçle ilgili önemsememe cümleleri sonrası oradaki bulaş riskinin müthiş bir şekilde arttığını, New York'un neredeyse bu noktada salgın yuvası haline geldiğini gördük.
Evet.
Ya burada şunu devlet yetkililerinin ve devletin süreci çok güzel yönetti. Bu süreç yönetimi kesinlikle halk üzerinde ve biz de bu sürece katkıda bulunup e, ilgililerin e, ve yetkililerin çağrılarına mutlaka ve mutlaka uymamız gerekiyor Arzu Hanım.
Evet.
Bu Türkiye'nin ve çocuklarımızın geleceği için şart efendim.
Peki. Evet, haklısınız Sayın Aba. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için efendim. Lütfen maskesiz çıkmayalım, sosyal mesafeyi koruyalım, kalabalık ortamlara girmeyelim. Süreç hala devam ediyor, pandemi hala devam ediyor. Binlerin üzerinde hala Türkiye'de de vaka sayısı maalesef azalmış değil. Ölümler hala devam ediyor. Ee, ve birçok can yitirdik, kaybettik. E, lütfen bu canlar boşa gitmiş olmasın. Bunların arasında sağlık çalışanları, doktorlar da var, çok önemli isimler de var. Herkesin canı çok kıymetli elbette ki. E, gençler arasında ölüm olmayabilir ama sevdiklerine bulaştırıyorlar. E, ilerlemiş yaşta e, kişilere bulaştırıyorlar. Onlarda da ölüm daha çok görülüyor. Bu anlamda herkesin bireysel tedbirlere devam etmesi, çok sıkı olarak devam etmesi gerekiyor. Çünkü eğer sonbahara bu rakamlarla girersek e, gerçekten de önü alınamayacak e, ölümler e, çıkacaktır ortaya. E, bu anlamda hepimizin çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz size de Sayın Aba. İyi çalışmalar diliyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
İyi yayınlar ve kolaylıklar diliyorum efendim.